Ah, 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 ah. Kanka kaç saattir? Ah, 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 ah. Sanki bastonun yok. Sen de değil, saygısızlık yapmanın en büyük ölmek. Dun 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 dun. Sanki öleceğim vardı. Dede sen sen ne yapıyorsun lan? Aa! Velet. Bir daha da dedelere karışma. Sen sen de veletlere karışma dede. Elimdekini görüyor musun? Eh tabii. O senin kafanda kafana girsin. Ben haberci. Adam kendisi kafana girsin dedi. Ama en fazla kafasından hasar aldı. Şok şok şok. Lan Keriz, ne yapıyorsun burada? Adam ölüyor, bari duasını okusaydın. Ne saygısızsın sen. Sanki halay çekiyor. Al lan. Yapmam. Nerede lan? Sanki babucunu kopardık. Hmm. Ben bu elimi istemiyorum. Senin kafanda kır patlatacağım. I. Anladın mı lan? Kolum kırıldı, çok iyi. Yeni bir kol taktıracaktım. Kopartacağım şimdi ben bu kolu. Ih. Oo. Elimde bir tane. Ne oldu lan? En son bir adama sana girsin diye bir şey de elemiştim. Arkadaş bak, bu şerefsiz ne yapıyor söyleyeyim mi? Diyor ki adam kafasın e, senin kafana girsin dedi. Ama kendi kafası en fazla hasar aldı dedi. Ne sapık birisiymiş. Ben o tek kolumu öldürdüm. Hatta şimdi öldürdüm. Sen yeni bir tok kol taktırmamız lazım. Boş ver. Taktırırız bir gün. Hangi gün? Bir gün işte. Hangi gün? Ya yarın işte, bir gün diyorum ya. He tamam. Blu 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 blu. Hadi biz gidelim. Bu haberciyi de böyle bırakalım.
He. Kanka bak şiblidi tuvalet geldi. Ya kanka o şiblidi tuvalet değil, skibidi tuvalet. E her neyse işte. Şşt, tuvalet. Ne pigalo pufkum pufkum. Ay pigoloncu. Bekle. Heh. Kanka iyi de iyi deneme. Yalnız bu kadar değildi herhalde. Bir de bunu aha bir de bunun büyüğü kalmıştı. Neyse kanka sana bir şey vereyim. Bandaj. Yok senin. Kanka bir eline ver. Ya boynuna değil. He. Oraya da değil. Bu oldu. Cibili dop dop dop. Yes yes cibili dopu du dip dip. Bekle lan. Bekle. Sen kapa çeneni lan. Paspası kafana sokacağım şimdi. Bekle lan. Paspası suratına sokacağım şimdi senin. Bekle. Hmm. Akıllanmışsındır. Puh. De yanımda hadi paspanın ucuyla çekeceğim. Bir de izin vermiyor he? Peki öyleyse sen şimdi görürsün. Hop. Evet birazcık uzun sürdü ama olsun. Yine de işini bitirdim. Sifonunu Allah beni ne yapmasın. Daha demin ne yaptın sen? Sakın görmemeliydiniz. Zaten kısık. Hı. Hı. Tuvaleti öldürmek iyiydi. Şimdi bende sıra. Ne sırası? Osurma sırası kardeşim. Ne oldu lan?
Hı. Yeni özelliğim güzelmiş. Lan emanetim. Ah. Ah. Emanetim. Emanetine. Sen ne dedin? Sen bekle, intikamımı alacağım. Ah, elimdeki bütün bandajları koyacağım. Sen şimdi görürsün. Oh. Bir tişört bile gücü. Hadi lan. Tişörtünü mü kopardım? Ay çok üzüldüm. Yine artı ve daha fazla. Bu ne lan Hristiyan şeyi? Aha. Özelliği ikinci kez kullanıyorum. Ho ho. Oh. Sen kankamı ne yaptın? Seni ıy, ıy. Nerede lan o dede? Ha evet, ne oldu lan? Ben cennette değil miydim? Aa, benim can, cennette olmam lazım. Ne ışınladınız beni? Ya dede. Eğer bunu canlan, bu adamı kurtarabilirsen sana bin dolar vereceğim. İlk önce para, ilk önce para. Sana para. Ah, bu şey de bir şarkıcı olan. Eh. Bu iyi, bu iyi, ben bunu alırım. Neyse, zaten çok güzel. Ben bunu alırım. Hoya. Ver lan oğlanın emanetini. Dedeler çok güçlüdür. Ko! Senin ah, bekle. Hadi lan hoparlörünü çıkarttım. Çok üzüldüm, çok çok. Sen şimdi sıçtım ağzına. Oy. Heh.
Hı. Hı. Bekle. Ben senin işini bitireceğim. Dedeyle sataşmayacaksın. Nerede lan? O. Paspas seni tutar. Ha, paspas oldu. Şimdi de senin işini bitireceğim. Bekle lan. Hmm. Ya. Mal oğlum mal. Hayvan hayvan. Deli mi buldum? Al. Barbie sen kurtar bizi. Dın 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 dın. Eşek herif bir şey yapmadı. Tek dedi de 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 de. Neyse ki elimde hala da T V Titan'ın parçası var. Bunu herkesten saklamalıyım ki ışıklı mışıklı bir şey diye almasınlar. Kendime monte edeyim. Çok havalı oldu. Kimse bana sataşamaz. Ben sataşırım. Sen kime sataşıyorsun? Oh. İkinci elimde kırdılar. Kıralım. Kopar. Elinin kopmasını istiyorum. Kaçın. Buradan birisi geliyor. Aynen kaçın. Buradan birisi geliyor. Lan aynen kaçın diyerek Rusya'nın kafasını koparttılar. Nasıl bir adamsınız? Neyse Rusya'nın kafasını alalım. Bir işe yarar. Zaten dünyadaki en büyük toprağı alan o. Belki de bir işe yarar. Bunu kafama ekleyeceğim. Böyle oldu ama biraz daha sabitleme oldu mu? He, şimdi oldu. Çok da iyi. Hı. İnsanın vücudu cesedi ne olacak? Among Us.
Among Us. Şimdi bunun götünden çıkartalım. Neyse, almışken kendime de yapayım ki elim düzelsin. Sonuç bir erkeği. Hı. Şimdi Among Us kafası eklemeliyiz. Nasıl yapacağız? Bunu böyle dondurduk. Şimdi ona kafa bu olur mu? Olmaz. Bu olur mu? Asla. Peki o bir insan, sen bir git. Ben burada kafa arıyorum, insan geliyor. Allah Allah. Peki bu? Bu yakışıklı, bunu yapacağım. Bu oldu mu? Kesin olmadı. Lan bu ne? Bu şeyi böyle sabitlemek lazım. Hiç kimse anlamaz hem. Ya. Konu kopart. Kolu koparsın bu arada. Evet. Hı. Bu kafa da Allah rahmet eylesin. Bu senin kafası da gitti. Neyse. Ben de o zaman aa, ben de science tuvalet yapalım. Nasıl olmuş yorumlarda gösterin. Bence kötü oldu. Neyse, uyumak istiyorum. Passat, Passat, Ankara Messi Passat birleşimi. Niye olmuyor? Herkese iyi uykular. Aa, Skibidi tuvalet. Öldürün onu. Bekle. Skibidi tuvalet. Hedefi alalım. Bu tabak atıyor. <clears throat> Ne çalışmadı lan? Lan bir git, ne oluyor? Allah, bana da pozit bulaştıracak. Patron bekle. Ben bunları ele geçireceğim.
Ha. Götümde bir şeyler oluyor ama. Çünkü götsüz seni ısırmaya geldim. Aa! Aa, bırak. Şimdi çıkacağım. Hehe, öldürme görevini başardım. Lan buna artık parazit demiyor da insan mı öldürüyorlar? Hay terbiyesizler. İnsan da parazitliyoruz. Neyse, peki bu patronumuz ne yapıyor? Na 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 na. Ha, ha. Bir uyutmadınız. Bari beş dakika uyutsaydınız. Oha, parazit. Gel lan gel bana. Ah, ayağım siktir amına. Bırak lan. Bırak. Eşula eşek. Oo. Ben en azından hayatımı kurtardım. Parazit geldi. Bu sefer kontrol etmeye geldim. Tam kafasına oturtacağım. İyi izleyin. Hı. Oğlum niye dönemiyorum? Hı. Ele geçiriyorum. Ona lan bir şey hissettim. Oo! Ne oluyor? Bırak beni. Bu cibili dop dop yes yes cibili dop. Ama nasıl da ısırdım. Çok rahatım şu an. İstediğimi yaptırabiliyorum. Hatta Science Toilet kaç saattir orada ne yapıyor? Denen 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 o denen denen ya bir git denen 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 kafamıza şişirdin denen de de de. Bu ne lan? Yine şu dıdıncı mı geldi? Ben onun yapacağı işe.
Saçım da koptu. Beleş kestim ben. Lan ben ölmüşüm. Neyse iyileşme, ben ölümsüz diye sayılırım yani. Bu ne lan tabak diyezi? Kim onu sıktı lan bunu? Kim? Oh. Olamaz. İki elim de gitti. Ellerim gidemez. Asla. Şimdi ellerim olmadığı için beni elsiz sanmayın. Benim elimi kullanabilirsin. Çıkartabilirsem. Evet. Korktum. Kaç dakikadır yaşıyordum. Konu bana verdi. Çok rahmetli. Seni boşa çıkarmayacağım. Bekle. Ben kendime mont. Böyle oldu ama çalışıyor. Çalışmıyor. İlla beynin lazım olması lazım. Üzgünüm, yapamıyorum. Ama senin için sana yardım edeceğim. Ha. Ben kaçacağım. Sen kaç. Ben bunu pozitif çıkarmayı deneyeceğim iki, tek ele. Hayır, sen bana hayatımı kurtardın. Beyni iyileştir. Tamam. Zaten sen bana iki elini verdin. Ay bir elini. Şimdi senin ne yapacağım? Ah. Bekle. Bekle.
Senin parazitini böyle çıkartacağım. Oh. Heh. Aha parazit. Yalan sen şimdi buraya. Sana kafa atacağım. Oh. Eh eh ben bunu aldım. Oğlum niye? Bu adam çok iyiydi. Ben de öleceğim. Hmm. Çok rahatladım. Tüm kaynağı buydu. Aslında bu şey değilmiş. Şakaymış. Elim yok. Nasıl yapacağım? Nasıl? Eee, ne yapıyorsun? Oh, ben arada kendimi kontrol edebiliyorum. Hı, senin için bunu atacağım. Ee, atacağım. Kayacağım. Ah, atmak istiyorum. Kendimi de götüreceğim. Speakerman çok iyi. Speakerman çok iyiydi. Ama bu senin yapacağın anlamına gelmez. Oo. Ellerim yok. Nasıl yapacağım? Oh. Gel bana. Şşt, Parazit.
Kafana diyeyim bir tane. Bırak kaşığını. Tamam bir hemen. Ne oldu bana? Senin. Sen bir gel. Heh. Canın acıdı mı lan? İnsan haz... Aa, yakaladım. İnsan hazırlıklı gelir diyecektim. Bekle lan. Seni kendi takımının içine sokacağım. Bil bakalım neresi? Tuvalet mi? Aynen. Gel buraya. Ah. Oh. Soktu ama kendisi gitti. Hmm. Hayat çok değişik geçiyor. Ama çok değişik. Çok çok. Bir yazı tuğla. Koy koy yine bir koy dizime koy.